Tesettür ayeti okuyorsun. Hayır diyor, bu ayet olmaz diyor. Ya farz tesettür farz. Ayet var. Örtülerinizi göğüslerinizin üzerine salın. Mecburi görünenler yer dışında göstermeyin, örtün. Erkeklere de ayrı diz kapağıyla göbek arası kapatın. Bakmayın harama, çıplak dolaşmayın diye ayet okuyoruz. Vay lan bu ayeti okuyamazsın. Bu ayet beğenmiyor. İçki haramdır diyorsun. Ayet var, içki haramdır. Hayır diyor, bu ayeti beğenmiyor. Kur'an-ı Kerim'de miras hukukundan ayet okuyorsun. Böyle bölünecek miras diyoruz. Siz karışamazsınız buna, bu ayeti beğenmedi. Değiştirin diyor bu ayeti. Yani demiyor böyle de ayeti değiştir, bize yeni ayet getir demiyor bugünküler, Mekkeli müşrikler gibi. Hayır diyor, kabul etmiyorum diyor. Zina haramdır diyor, yasaktır diyor. Yok ben bunu beğenmedim, İstediğimle oynaşırım diyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ımız buyuruyor ki Allah'ın hükümleriyle yaşayacaksınız. Ailenizi Allah'ın hükümleriyle yaşatacaksınız. Babalara söylüyor. Okuldaki öğretmenlere diyor ki okulda Allah'ın hükümlerini anlatacaksınız diyor. Devlet yöneticilerine diyor ki devletlerinizi Allah'ın hükümleriyle yöneteceksiniz diyor. Kur'an-ı Kerim böyle söylüyor. Onlar diyor ki hayır biz öyle istemiyoruz. Biz laiklik istiyoruz diyor. Ne kaldı şimdi sizin Mekkeli müşriklerle farkınız ne kaldı?